Arkadaşlar tekrardan şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçmiş videolarımızda Birinci Dünya Savaşı'na neden olan gelişmelerden ve Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na nasıl girdiğinden bahsettik. Şimdi bugün Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki mücadele etmiş olduğu, savaşmış olduğu cepheleri görelim. Bu cephelerimiz 3 farklı türden oluşuyor. Saldırı cepheleri yani taarruz cepheleri, savunma cepheleri, bir de yardım cepheleri olacaktır. Biz öncelikle Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki savaştığı taarruz cephelerini görelim. Bu cephelerimiz iki tane. Birincisi Kafkas cephesi, Osmanlı Devleti'nin açmış olduğu ilk cephe. İkincisi ise Kanal cephesi olacaktır. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı Devleti'nin sadece savaşmış olduğu taarruz cepheleri oluyor. Biz ilk olarak Kafkas cephesine bir bakalım. Kafkas cephesi arkadaşlar özellikle bizim Doğu Anadolu bölgesinde ve Kafkasya bölgesine yakın bir bölgede Ruslara karşı mücadele etmiş olduğumuz bir cephe. Bu açıdan önemli çünkü uzun yıllar biz Rusya ile mücadele ediyorduk ve Rusya ile artık mücadelemizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kafkas cephesinin nasıl açıldığına bakmak gerekirse dedik ki Rusya'ya karşı açılıyordu. Özellikle bu cephenin açılmasındaki etkili olan faktörler sadece Rusya'yı Doğu Anadolu bölgesinden atmak değil, başka amaçları da var. Bunlara baktığımız zaman özellikle bizim bu dönemde İttihat ve Terakki hükümeti bir politika geliştirerek Orta Asya'daki Türk devletleriyle birleştirmek istiyor. Yani pantürkizm ideolojisini gerçekleştirmek isteyecektir. Bundan dolayı bu cephenin açılması ortaya çıkıyor. Bakın cephenin açılmasında bir Türkçülük ideolojisi var. Dolayısıyla Türkçülük ideolojisi milliyetçilik olduğu için burada ne vardır? Bir Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımının etkisi var. Demek ki Kafkas cephesinde biz bunu görebiliyoruz. Daha sonra Kafkas bölgesindeki önemli petrol bölgesi olan Bakü'yü, yani Azerbaycan'ın başkenti olan Bakü'yü ele geçirmek. Böylece İngiltere'ye zarar vermek amaçlanıyor. Daha sonra Hindistan coğrafyasına bu bölgeden ulaşarak İngilizlerin sömürgesi altında olan Müslüman Hintlileri İngilizlere karşı kışkırtıp İngilizleri meşgul etmekti. Birden fazla amacıyla açılan bir cepheydi bu bölge. Biz bu bölgeyi açtık fakat yaşanan bazı olaylardan dolayı cephede başarısız oluyoruz. Ne gibi olaylar? Bir kere bu bölgede kış şartları var. Enver Paşa bu cepheyi açarken düşünemediği bir olay var. Mevsimin kış şartları. Dolayısıyla savaş mevsimi değil. Bundan dolayı birinci olarak başarısız olacağız. Daha sonra askerin yeterli kılık kıyafeti yok. Yeterli yiyeceği yok. Hava şartları zaten kötü. Dolayısıyla bunlar üst üste gelip bu cephede bizim başarısız olmamıza yol açıyor. Bir de bu dönemde özellikle Rusların kışkırtmış olduğu Ermenilerin bize saldırıları var. Türk köylerine, Türk askerlerine saldırıları var. Bunlardan dolayı biz bu cephede başarısız oluyoruz. Bu cephede başarısız olduktan sonra Ruslar Muş, Bitlis, Erzurum, Van, Trabzon'a kadar gelmişlerdir. Yani alanını genişletmiş oluyor. Dolayısıyla bu bölgede bir direniş meydana gelecektir ki bu da bölge halkının kendi kurtuluş çarelerini araması olacaktır. Yine bu bölgede Mustafa Kemal Çanakkale'de görev yaparken görevi bitiyor. Bittikten sonra Kafkas cephesine geliyor. O zaman biz şu ana kadar Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda iki farklı cephede savaştığını söyleyebiliriz. Kafkas cephesi, Çanakkale cephesi ve daha sonra bunlara eklenecek olan Suriye-Filistin cephesi olacaktır. Demek ki Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda 3 cephede savaşıyor. Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi ve Suriye-Filistin cephesi. Sınavda özellikle KPSS ve AYT grubunda gelecek bir soru türüdür. Şimdi Mustafa Kemal buraya geliyor. Buraya geldikten sonra Ruslara karşı mücadele ediyor ve Ruslardan bizim iki tane şehrimizi alıyor. Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almış oldu. Alın size bir sınav sorusu daha KPSS ve AYT için. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde Ruslara karşı mücadele ederek Rus işgalinden kurtarmış olduğu cepheler neresidir diye sorarsa cevabımız Muş ve Bitlis olacaktır. Şimdi savaş bu bölgede devam ediyor fakat Rusya'da bu dönemde bazı gelişmeler yaşanıyordu. Özellikle bu gelişmeler ekonomik ve sosyal sıkıntılardan kaynaklanıyordu. Rusya'da bu dönemde yaşanan krizler özellikle İtilaf devletlerinden yardım istemesine yol açacaktı. Ancak İtilaf devletleri Çanakkale'den Ruslara yardım getiremediği için Rusya'da 1917 yılında bir ihtilal meydana geliyor. Bolşevik ihtilali. Bunun sonucunda Çarlık Rusya yıkılıyor. Çarlık Rusya yıkıldıktan sonra yerine kurulan yeni Rus hükümeti, Sovyet Rusya diyebileceğimiz hükümet yerine kuruluyor ve bu hükümet bir açıklama yapıyor ve diyor ki biz Birinci Dünya Savaşı'nı burada bırakıyoruz. Bizim amacımız savaş değil barıştır diyerek ve 1917 yılında Brest-Litovsk Antlaşması'nı ilan ederek savaştan çekildiğini dünyaya duyurdu. Böylece Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan gizli antlaşmalar da açıklanacaktır. Biz bunu ileride göreceğiz zaten, gizli antlaşmaları. Bu gizli antlaşmaları dünyaya duyurmuş, savaştan çekilmiş. Böylece Türklerden almış olduğu, Osmanlı Devleti'nden almış olduğu yerleri geri çekmiş oldu, geri vermiş oldu. Şimdi burada önemli bir olay var ve tarihe sürekli iddialarla gelen Ermenilerin iddiaları var. Ermeni soykırımı diye bir iddia vardır. Burada fakat böyle bir iddia söz konusu değil. Nasıl oluyor bu olay? Şimdi 1915 yılı itibariyle bu cephede savaşlar devam ederken Rusların kışkırtmış olduğu Ermeniler Türk ve Müslüman köylerine saldırdılar ve büyük katliamlar yaptılar. Toplu mezarlara saldırılar yaptılar. Bunun sonucunda da Osmanlı Devleti Ermenilerin, yani bütün Ermenilerin değil, Anadolu'da zararlı faaliyetlerde bulunan Ermenileri geçici olarak Osmanlı kendi sınır toprağı olan, kendi sınırları içerisinde olan Suriye, Filistin'e yerleştirecektir. Bu geçici olarak yapılacaktır. Fakat Ermenilerin yol esnasında yine zararlı faaliyetleri vardı. Salgın hastalıklar olabiliyor. Ondan sonra kendi Ermenilerin birbirlerine saldırmalarından dolayı Ermenilerden bazıları hayatını kaybediyor. Bu olayda Ermeniler dünya tarihine soykırım iddiasında bulunuyorlar. Fakat soykırım böyle olmaz. Bütün Ermenileri katletmiş olsaydı Osmanlı Devleti orada bir soykırım var derdik. Fakat Osmanlı Devleti bunları geçici olarak kontrol amacıyla Suriye, Filistin bölgesine yerleştiriyor ki zaten savaştan sonra bunlara geri dönüş yeri de verilecektir. Ama Ermeniler bugün büyük iddialar yaparak Türklerin soykırım yaptığını iddia ediyorlar. Ancak böyle bir durum söz konusu değildir. İşte bizim bu Ermenileri göç ettirdiğimiz olay tarihi tehcir kanunu olarak geçecektir. Zorunlu göç kanunu olarak geçecektir. Osmanlı Devleti bölgede bulunan Ermenilerin zararlı faaliyetlerini önleyebilmek amacıyla ne yapıyor? Başka bir yere göndermiş oluyor. Ve böylece Kafkas cephesi de başarısızlıkla sonuçlanmış oldu. Devam ediyoruz. İkinci cephemiz Kanal cephesi. Kanal cephesi arkadaşlar ismini Süveyş kanalından alıyor. Bu cepheye Mısır cephesi de deniliyor. Şimdi özellikle biz 1882 yılında Mısır'ı İngilizlere verdik. Mısır İngilizlerin elinde. Hatta biz bunu Trablusgarp Savaşı'nda gördük. Trablusgarp Savaşı'nda İngilizler Osmanlı Devleti'nin askerlerini bu cephe Mısır üzerinden Trablusgarp'a göndermesine izin vermemişti. Fakat zaman değişti. Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti Almanya'dan almış olduğu direktifle, destekle İngilizleri Mısır'dan atabilmek amacıyla bu cepheyi açıyor. Bu cephede bizim komutanımız Cemal Paşa olacaktır. Cemal Paşa önderliğinde Osmanlı kuvvetleri Süveyş kanalına hakim olabilmek amacıyla ve İngilizleri Mısır'dan atabilmek amacıyla bu savaşı başlatmış olacaktır. İki defa biz İngilizlere saldırıyoruz. Fakat ikisinde de başarısız oluyoruz. İki defa başarısız olmamızın nedeni çöl şartları çok ağır. Osmanlı Devleti sadece bu cephede savaşmıyor. İngilizler çok fazla askerle gelmişler. Dolayısıyla askeri birliklerimiz yetersiz. Silah teknolojimiz İngilizlerin silah teknolojisi karşısında yine yetersiz. Dolayısıyla biz burada savaşıyoruz. Yeniliyoruz. Peki Almanya'nın isteği neydi de bizi bu bölgede savaştırdı? Almanya'nın isteği Süveyş kanalını alarak Uzak Doğu'daki İngilizlerin sömürgelerini ele geçirmekti. İngilizlerle olan sömürge bağlantısını kesmek ve İngiltere'yi başarısızlığa uğratmaktı. Bundan dolayı Osmanlı Devleti'ni İngilizlerin üzerine saldı. Fakat Osmanlı Devleti maalesef bu cephede de başarısız oldu. Bunun sonucunda ne oluyor? Bunun sonucunda İngilizler Mısır'dan çıkarak Osmanlı birliklerini Suriye, Filistin, Şam'a kadar gönderdi. Peşinden gelen İngiliz askerleri de bu bölgede yeni bir cephe açarak Suriye-Filistin cephesini açmış olacaktır. Şimdi burada kalalım. Diğer videomuzda da Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu savunma cephelerini görmüş.